Selam sevgili kardeşlerim. Şimdi bugün size bir araba cennetine geldik. Ee, orada arabaların fiyatlarını, modellerini ve arabaların burada fiyatları nedir onları göstereceğim. Bakın şu E-klası Mercedes siyah. Şöyle arkadaşlar. Yani bu arabalar burada satılık, işte adamlar getiriyorlar. Burada satıyorlar. Neyse bak plakasına kırmızı plakayla adamlar. Heh. Şimdi şu arabanın fiyatına bakın. E iki yüz elli on beş dokuz yüz doksan sekiz diyor. Bunun bir, bir pazarlığından on beşe alırsın. on beşe alırsın. Kilometresi neymiş arkadaşlar? yüz otuz sekiz binde. iki bin on bir model dizel. Bu da aynısı. Bu iki bin on iki model sadece. yüz otuz dokuz bin kilometrede. on beş dokuz yüz doksan sekiz bunun da fiyatı. E, C bu sadece C klası. iki yüz elli T. Burada öyle arkadaşlar arabalar. Şu. Bu da C iki yüz T. Bunun fiyatı da arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan sekiz, iki bin sekiz model. Şu Audi. Bunun fiyatı üzerinde yok. Heh. B M W'ye bakalım arkadaşlar burada. B M W üç yüz otuz D. Bunun fiyatı on yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Ee, iki bin on beş model, yüz seksen yedi bin kilometrede. Şöyle size şöyle göstereyim. Hani burası araba parkı. Opel fiyatına bakalım.
iki bin on bir model arkadaşlar, benzin yüz on iki bin kilometrede. Fiyatı dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz. Ya da B M W var. Bunlar B M W. B M W'nin hangi modeli bu? Ee, beş yüz yirmi beş D on beş bin dokuz yüz doksan sekiz arkadaşlar. iki bin on üç model, yüz otuz yedi bin kilometrede. Burada Porsche'nin bir Jeep'i var.
yirmi beş bin euro. Baba, hakikaten bu çok mantıklı bak. Alacaksa Porsche alsın. X altıdansa.
Bununla bu aynı model mi ya? Yoksa bu daha mı yeni?
O salak, o daha yeni lan. Oğlum arada çok büyük fark var. Senin sen de yani.
Şurada Mercedes'in var. Mercedes-Benz M L iki yüz elli BlueTEC iki bin on dört model arkadaşlar, yirmi beş bin euro. Kış lastikleri var üzerinde. Porsche'nin Jeep'i var. Cayenne dizel iki bin on üç model, yüz yetmiş beş bin kilometrede, otomatik diyor. yirmi altı bin euro. Böyle arkadaşlar, fiyatlar burada arabaların modeline göre değişiyor. Şey yani gördüğünüz üzere burada arkadaşlar böyle fiyatlar. Bakın şimdi bu B M X beş X beş diyor arkadaşlar, on sekiz bin lira. Model yıl iki bin dokuz yılında. Heh, Volvo'nun Jeep'i X C altmış diyor arkadaşlar. iki bin on model, iki yüz seksen dokuz bin kilometrede, fiyat dokuz bin lira. Bu X üç. Evet. X üç bu. B M W X üç. Evet. Yedek lastikler de içinde. Bunun fiyatını üzerinde göremedik. Güzel araba.
Sevgili enişte, bu beş iki bin dokuz on altı bin euro. Enişte bu Porsche kırk üç bin euro. Bu Porsche
yirmi beş bin, yirmi altı bin diye. yirmi beş bin dokuz yüz doksan.
yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz, yirmi üç bin.
X üç var bak.
Bu mu?
Şu evet.
Gri.
Gri olan. Bu
Zaten Porsche beğenmiyorum ha.
beş yirmi beş mi? Evet.
Baksana. Ben şu beşe baktım abi. Şu beşe baktın mı orada?
B M W'nin var arkadaşlar burada üç on altı dizel otomatik diyor. iki bin on dört model yüz on yedi bin kilometre on sekiz bin euro, on yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Burada Q beş var. üç motor dört çeker diyor. iki bin dokuz yıl, fiyatı on yedi bin lira. G L üç yüz elli dört matik Mercedes. Arkadaşlar
Oo, o iyiymiş lan.
ee, dizel iki bin on yedi model otomatik diyor. yüz elli altı bin kilometrede kırk beş bin euro diyor arkadaşlar.
Kaç?
kırk beş, kırk beş bin.
Modeli?
iki bin on yedi model. kırk beş bin lira.
Dev gibi ya.
Burada çok araba satılmış biliyor musun? Çok araba gitmiş buradan. Buralar hep doluydu. Şu şeye bak. Şu B M W'ye bak. Göz.
O ne, X bir mi bu?
Bu yenileri bu.
X birin mi? Bu kadar, aa doğru, küçültmüşlerdi X, X birleri ya.
Yet, yetmiş üç bin kilometrede. yirmi dokuz bin. Ha?
Versene abi büyüğü. Yasin bu araba beş bin euro.
Bu oğlum e, X iki bu. X bir değil.
Asma sevgili abi.
Ha?
Ha?
X iki bu.
X iki mi?
Ya. X iki görmediyseniz görün bak.
Bu araba beş bin euro. Ben kendime tuttum bir tane.
Aa X ikiymiş ya.
Enişte bak bu haber değeri taşıyan bir araba işte.
Heh.
beş bin euro. Araba ölmüş.
Bu araba X beş arkadaşlar.
Türkiye'deki fiyatına göre bir bu.
Ee, şu beş bin euro arkadaşlar.
Kaç model?
Yani altı bin euro da. Model numarasının şey modeline bakalım. iki bin iki model otomatik diyor. yüz doksan bir bin kilometrede.
Aa sonra bu arabayı götürmem lazım. Bir sefer ben ne kullanacağım diyor sonra.
Evet arkadaşlar, burada fiyatlar böyle. Yani bunların bazı arabalarında yedek lastikleri de var. Kış, yazlık, yani yazlık lastikleri, kışlık lastikleri.
Geri git. Onu düşün oğlum. iki bin on üç model.
E, fiyatlar bu.
Hatta adamla konuşalım direkt.
Yani şu an zaten e, yeni arabalarda sıkıntı var.
Vallahi ben de onu
on altı bin lira.
E, çip sıkıntısı.
Sen de bir şey düşünüyorsun lan.
Yeni araba üretilemiyor.
ne yapayım oğlum bir anda değil.
Yani böyle ikinci el arabada da burada fiyatlar da yüksek, yani yükselmiş.
Param olsa da şunu alsam Hasan. Hasan. Ben bunu alırsam çok olur.
Evet dostlarım, şimdi e, başka bir otogaleriye gidiyoruz. Bakalım orada bakalım oradaki fiyatları da sizlere göstereceğim. Yani burada da bu Japon arabası Lexus.
Porsche var.
Bunlar da burada çok pahalı arkadaşlar. Onu da göstermeden geçmeyeyim. Lexus iki bin on yedi model, yüz yirmi sekiz bin kilometrede otomatik diyor. Hibrit benzin elektro diyor. yirmi altı bin euro arkadaşlar. Şu beyaz araba görüyorsunuz. Şimdi, şimdi gidelim diğer bir araba şeyine, e, satış yerine bakalım orada. Oradaki fiyatları göstereceğim size. Oradaki fiyatları da e, karşılaştıracağız bu fiyatları. Hangi taraf, hangi e, satış yeri daha fazla e, yüksek fiyatlı tutuyor, ona bakacağız. Audi A altı arkadaşlar. X D X C altmış mı?
on yedi bin lira.
Güzel araba. Evet. Volvo'nun
Ben hiç beğenmedim.
Ben beğendim amına koyayım.
en sağlam araba bunlar.
Sağlam olabilir mi? Görsel güzel.
Şimdi bunun e, iki bin on dört modeli arkadaşlar. Otomatik dizel diyor. on yedi bin
Seva bir dakika.
on yedi bin euro.
Senin onun kilometresi kaçtı lan Porsche'un?
Şu görüyorsunuz arkadaşlar.
yetmiş beş. Tamam, o zaman biraz yüksek.
Bu da Mercedes. Ha, Opel'miş arkadaşlar, bu Mercedes değil. Insignia. on beş bin lira. Vay, iki bin on altı model. seksen sekiz bin beş yüz. Güzel. Gayet güzel vallahi. Evet kardeşlerim, şimdi gidelim öbürkü e, otoparka. Oradan bakarız. Oradan e, size tekrar fiyatları göstermeye çalışacağım.
Evet dostlarım, diğer e, araba satış yerine geldik. Şimdi size bakacak olduğumuz arabayı göstereceğim. Burada e, arabalara performans arabası diyorlar. Şey, firmanın adı öyle. Yani hep de yüksek modeller var. Yani hep yarış arabaları gibi. Şurada. Şimdi bakınız. Şurada şu A yüz seksen, bu Audi altı, bu da B M W X altı, bu da M paket, benzin, üç motor. Ee, ama araba güzel görünüyor. iki bin on model. Güzel bir araba. Buna talibiz bakalım. Ne fiyat diyecekler, bir bakalım arabaya.